Rüyada temiz, parlak kristal çok iyidir. Bu güzel, parlak gelecek olarak yorumlanır. Rüyasında kristalden yapılmış bir kadeh, bardak, kase, tabak alan bekar erkek çok güzel, çekici ve herkesin beğendiği biriyle evlenir. Bu evlilik onu çok mutlu eder. Evli erkek için bu rüya çok hayırlı, sağlam bir iş demektir ve bol gelir ve berekettir. Genç kız veya bekar kadın için de kristal kadeh evliliğe işaret eder. Kristal boşsa genç kız veya bekar kadın ailenin uygun gördüğü biriyle evlenecektir. Görücü usulüyle de evlenebilir. Kristal kadehte veya kapta güzel renkli bir içecek veya yiyecek varsa beğeneceği biriyle evlenecek demektir. Evli kadın için parlak, temiz kristal eşya, güzel, sevimli, sağlıklı, hayırlı bir evlat demektir. Rüyasında kristal eşyayı yıkadığını, sildiğini, temizlediğini gören kimsenin hayatında hiç sorun kalmaz. Ayrıca hiç kimse onun hayatında bir kusur da bulamaz. Evinde, dolapta, masa üstünde, raflarda sıra sıra temiz kristal gören kimsenin aile hayatı çok iyi geçer. Yuvada huzur, bolluk, bereket, mutluluk olur. Rüyada bir kristalin çatlaması işle ilgili sorun olabilir veya eşle ilgili bir derttir. Evli kimse için kristalin kırılması eşle ilgili büyük sorun demektir. Bu ayrılma ve hatta ölüm olarak da yorumlanabilir.